Genç kadın kalbinde Allah korkusu olan dindar bir insandı. Çocukluğundan beri sabah namazını hiç kaçırmamıştı. Nitekim babası onu, annesini ve kız kardeşini sabah namazı vakti uyandırıp kendisi de ikiz erkek kardeşiyle beraber camiye giderdi. Bir gün yatsı namazını kıldıktan sonra ilk bebeğini dünyaya getiren kız kardeşine yardım etmeye gitti. Evleri oldukça yakındı. Gece yarısı eşiyle birlikte eve döndüklerinde üzerlerine ağırlık çökmüş, hemen uyuyuvermişlerdi. O gün sabah namazına kalkamadılar. Sabah uyandığında sabah namazının geçtiğini fark edince içini üzüntü kapladı kadının. İçi yanıyordu adeta ve yanan yüreğini teskin edecek, acısını dindirecek tek şey bütün gün namaz kılıp tevbe etmekti. Hiç kaçırmadığı sabah namazını kaçırmıştı ve bunu telafi etmeliydi. Genç kadının eşi işe giderken onu seccadesine kapanmış halde bıraktı. İşten döndüğünde kadın hala aynı yerinde ağlıyor ve dua ediyordu. Adam biraz dinlenmek için odasına çekildi. Uyandığında eşini yine aynı şekilde Rabbinin huzurunda boyun eğmiş halde buldu. Sonra adam akşam namazı için camiye gitti. Namazdan sonra eve gittiğinde eşini gözyaşları içinde aynı yerde gördü. Yanına gidip kadının alnını öptü, sarıldı ve ağlayarak "Allah'a yemin olsun ki o kadına dönmeyeceğim" dedi defalarca. Genç kadının eşi kadının haberi olmadan başka bir kızla nişanlanmış ve o gün imam nikahı kıymaya karar vermişti. Eşinin bu halini görünce bu durumu öğrendiğini zannetmiş, kadının bu içler acısı hali kendi yüzünden sanmıştı. Eşine karşı kalbi yumuşayıp asla ondan başkasıyla evlenmeyeceğine dair Allah'a söz vermişti. Allah rızası için üzüntü çeken bu saliha kadını Allah da eşini ona yaklaştırarak razı etmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda sahih bir hadisi şerifinde şöyle buyurmuştur. Her kim dertleri tek bir dert yaparsa Allahu Teala onun dünya ve ahiret işlerinden dert ettiği her şeye kafi gelir. Ve her kim de dertlerini çeşit çeşit yapar ve çoğaltırsa Allahu Teala onun dünya vadilerinden hangi vadide helak olduğuna aldırmaz.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Adam biraz yürüyüş yapmak için evinden çıktığında yolda göğüsleri sütle dolu bir inek gördü. Bu manzara karşısında aklına fakir komşusunun süt vermeyen ineği geldi. Bu komşusunun bir de bakmakla yükümlü olduğu 7 kızı vardı. Sonra kendi kendine bu ineği alıp komşusuna sadaka olarak vermeye yemin etti ve içinden şu ayeti kerimeyi okudu. Allah yolunda sevdiğiniz şeylerden harcamadıkça iyiliğe asla eremezsiniz. İneği satın alır almaz komşusuna götürdü. Adamcağızın yüzündeki sevinç ve mutluluk görülmeye değerdi. Bu iyilik için de teşekkür etti tekrar tekrar. Birkaç ay sonra yaz geldiğinde kuraklık başladı. Adam bedevi gibi olmuştu. Yemek ve su bulmak için oradan oraya gidiyordu. Sonunda bir gün su kuyusu kazmaya karar verdi. Bir delikten su kanallarına ulaştı. Tek başına kuyunun içine girdi. Oğulları da dışarıda gözcülük yapıyordu. Adam kuyuda yolunu kaybetti, dışarı çıkacak yolu bulamıyordu. Uzun bir bekleyişin ardından oğulları babalarının öldüğünü, bir yılanın onu soktuğunu ya da yerin altında kaldığını düşündüler. Zaten oğulları bugünü bekliyorlardı. Onlar için gün doğmuştu. Babalarının öldüğünü hemen kabullenip mirası aralarında paylaşmak için evlerine döndüler. Mirası hemen aralarında paylaştılar. Ortancı olan, babamızın komşuya verdiği ineği hatırlıyor musunuz? Onu ondan almalıyız. O bizim hakkımız dedi. İneği geri almak için komşularına gittiler. Adamcağız, bu ineği bana babanız hediye etti. Ben ve kızlarımın tek geçim kaynağımız bu inek dedi. Bunu duyan adamın oğulları, ineği bize ver, yerine sana küçük bir deve verelim. Eğer karşı gelirsen ineği zorla alır, yerine de bir şey vermeyiz dediler. Adam, sizi babanıza şikayet edeceğim diye tehdit etti onları. Adamın çocukları dalga geçerek, kime istersen şikayet et. Babamız çoktan öldü dediler. Adam korkuyla nasıl öldü? Ben neden duymadım diye sorunca, çölde bir su kuyusuna girdi ve şimdiye kadar çıkmadı diye cevap verdiler. Adam, bana su kuyusunun yerini gösterin, ineğinizi de alın, sizden hiçbir şey istemiyorum dedi. Adam su kuyusuna ulaşınca hemen beline ip bağladı ve ipin bir ucunu da kuyunun dışına bağladı. Elinde meşaleyle kuyunun içine indi. Kuyunun içinde bir ses duymaya çalışıyordu. Sonunda bir inleme duydu. Sesin geldiği tarafa doğru yürüyünce adamı buldu. Nefes alıyordu. Onu kendisine bağladı ve o şekilde kuyunun dışına çıkardı. Adama kendine gelmesi için su içirmeye çalıştı. Sonra onu evine götürdü. Tabii oğullarına hiçbir şey söylemedi. Sonra adam kendine gelince bir hafta yerin altında ölmeden nasıl yaşadığını sordu şaşkınlıkla. Adam, kuyuya girer girmez su kaynağını buldum. Fakat yolumu kaybetmiştim. Geri dönemedim.
3 gün boyunca sadece su içtim. Tabii çok acıkmıştım. O halde sırt üzeri uzanıp Allah'a tevekkül ettim. Sonra karanlıkta göremediğim bir yerden ağzıma sıcak süt akmaya başladı. Bu yukarıdan bana süt akıtan kap günde 3 kez geldi ve bana süt içirdi. Fakat bu süt 2 gün önce bilmediğim bir sebepten dolayı kesildi dedi. Komşusu sebebini biliyordu. Oğullarının gelip onun verdiği ineği alıp götürdüklerini söyledi adama. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hikayeyle ilgili ne kadar güzel bir söz söylemiştir. İyilik yapmak kişinin başına kötülük gelmesini engeller.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.